Fırtına Spor Süper Lig kariyerine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kariyerimizin ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Hemen şunu bir izah edeyim. Şimdi ben oyunda bir şey yaparken oyunu yanlışlıkla sildim. Onu tekrar yükledim ama maçlar hala duruyor. Gördüğünüz üzere son maçımızı kimle yapmıştık? Nerede? Ha? Son maçımızı işte Kasımpaşa yapmıştık, hatırlıyorsunuz ki. Yaptığımızda ikinciydik ama ben bu maçta 3-0 yendiğim için lider durumda olduk. Hemen şöyle göstereyim, onu solda gösteriliyor, hemen lider olduk. Ama maçlar yine aynı anda devam etti. Çaykur Rize'yle oynadık. Gençler Birliği'yle oynadık. Ve Kasımpaşa oynadık. Şimdi dördüncü maçımıza geçiyoruz. İnşallah bu maçı da alırız ve harika bir sezon geçiririz arkadaşlar. Şeyi değiştirmedim gençler hala. Neyi değiştirmemiştim? Formaları değiştirmedim gençler. Hemen onu şimdi değiştirip hemen geliyorum. Bekleyin. Evet gençler, devam ediyoruz. Hemen şuradan ayarlayalım. Evet, oldu. O beyaz formayı değiştirmeyeceğim. Beyaz forman kalsın beyler. Şöyle bir kadromuza bakalım. Tony var, evet Tony. Beyler Mendy vardı. Mendy'yi ben o transfer sezonunda alamadım. Ama artık şimdi başlıyoruz. Alıyoruz. <coughs> Trabzonspor'la deplasmanda bir mücadele edeceğiz. Bu maçlarında galip ayrılmak istiyoruz ve şampiyonluğa doğru gitmek istiyoruz. Maça Trabzonspor başlıyor kendi evinde. Castillo, Onazi. Bu arada başarılar diliyoruz Fırtına FK'ya. Dediğim gibi gençler, Mendy'yi unuttuk. O Gençler Birliği maçında da zaten biraz zorlandık. Son dakikada attım golü. Evet, Moro. Moro Trabzonspor savunmasını mahvetti orada ama orada faul yok mu hocam? Arkadan müdahale ya. Arkadan müdahale, arkadan. Orada direkt faulü verecektin yani. Topla alakası yok ya. Hala düzeltmemişim şu fırtınanın kısaltılmışını FTR yapmışım derken hayır hayır yapma kaleci, kurtar onu. Aferin sana kaleci. Hayır hayır yapma yapma. 1-0. 1-0 yeniliyoruz. Yapmayın be, yapmayın be. Mehmet Ekici Brahma gidiyor, Brahma. Abi ilk başta aldı mı şimdi yani?
Ya. Evet gençler, ilk yarı bitti. Yenilmeyelim beyler bari ya. Yenilmeyelim ya. Yenilmeyelim ya. Bravo. Şöyle bir havadan pasta. Şöyle araya oynarsak büyük tehlike olabilir. Abi yine arkadan müdahale. Yine arkadan müdahale ya. Yeter ya. Biz yapsak öyle bir çalarsın ki faulü. Al. Bu çaldı ya, çaldı. Neyse, sakin olacağız. Sakin olacağız. Tony, Tony, Tony. Yaz bunu oğlum. Tony. Tony. Tony ne yaptın ya? Ne yaptın Tony? Oha! Beyler bak cidden oyun şu an çok sinir ediyor beni. Ya nereye ya? Nereye ya? Abi ne kadar uzun süre atıyorsun ya. Bir şey atacaksın ha. Degaj. Hadi Rensat. Kap orada topu oğlum. Tony. Çıkarma, aferin Tony. Ya destek verin ya. Destek verin ya. Evet gençler, 1-0 yeniliyoruz. Kötü oldu bu. 1-0 yeniliyoruz ve evet, zorlu maçlar artık geliyor. Kime karşı oynuyoruz? Galatasaray'a karşı oynuyoruz. Ya şu fikstüre baksana, Galatasaray, Atiker, Osmanlı, Fenerbahçe. Çok şey bir fikstür gençler. Olsun, biz her zaman maçı çıkıp bu maçı alacağız. Dinlemeyeceğiz rakiplerimizi. Sahaya çıkıp aslanlar gibi futbolumuzu oynayacağız. Maça ev sahibi Fırtına Spor başlıyor. At oğlum. Yürü be Tony. Yürü be Tony. Faul, evet. Geldik faul kısmına. Şuradan sol ayak Tony var. Tony vursun. Tony vursun Tony. Tony güzel vur lan. Tony vurdu. Gol. <coughs> Gol be gol. Gol. İşte gol. Galatasaray karşısında bir 1-0 öne geçiyoruz. İşte bu be. Çok şık bir gol. Direkten attık. Az önce arkadaşlar öksürdüğüm için özür dilerim. Bir öksürüğüm var benim. Kusura bakmayın lütfen. Snyder'i durdurun. Hayır ya, nasıl ya? Abi adamlar nasıl geçti? Neyse arkadaşlar, rahatladık biraz tabii orada. Ah, şu öksürük fena bozuyor her şeyimi ya. Burama o dönecek, arkasına dönmedi. Hadi Lukoki. Oo, videoyu durduruyorum hemen beyler. Devam ediyoruz beyler. Snyder'e aldırtmayın orada. Ne faul hoca be. Gençler mesaj. Bu video biraz batırık oldu ama yani özür dilerim. Çok özür dilerim lütfen. İlk daha videolarımı daha tam şey yapamadım. Lütfen öyle bir ikinci videom değil, lütfen affedersiniz yani bu abone olmanıza engel olmazsa sevinirim yani. Lütfen affedin. Lütfen. At oğlum araya. Yürü ve saymak. Koşamıyor ki. Snyder. İşte Adanaspor'un üstüne kurdum biliyorsunuz ki. Alırsın onu. Biliyor musun? Alırsın onu. Dedim ben sana. At Tony'ye. İşte oyunun mantığı bu yani. Geri yani ben çok şey karşılaştım bunlarla. Van Polen. O Van Polen. Bizim Van Polen ya. Çok iyi bilirim Van Polen'ı. Benim amcaoğludur. Dermişim. Abi bak, topu alamayacak zannediyorum. Pres tuşuna basılı tuttuğum için oradan bir an pasta çıkıyor yani. Anlıyor musunuz? Çok puan kaybı yaşadık bugün. Yani bu videoda çok puan kaybı yaşadık ve 90 bir birlik eşitlik çok kötü. Ve 1-1 kalıyoruz gençler. 7. sıraya geldik. Gerçekten çok kötü. Çok kötü sonuçlar aldık biliyor musunuz? Ama şimdiki kötü gidişatımızı şimdi düzelteceğiz beyler. Şu oyuncuları alsam şu defansa ya. Neyse, ne almayacağım. Böyle iyiyim ben. Atiker Konyaspor'la oynayacağız. Bu maçı da alacağız inşallah. Gençler.
Maç başlıyor. Maça Fırtına FK başlıyor. Saymak. Tony Sissoko durdurdu onu. Oy ay ay yapma abi, adamlar nasıl bir ara pasta geliyor ya. Ya abi ya. Adam bir ara pas attı var ya. Defans öptü ya. Ya yeter ama oynayacaksanız oynayın artık gençler ya. Oynayacaksanız oynayın artık. Adam gibi oynayın artık yeter. Faul yok mu şimdi orada? Arkadan ittirdi beni. Orada faul yok mu? Helal olsun be hakem be. Vur be burama. Yeter be. Siz biz hakemlerin şeyine kalmayacağız burada. Hakemi de yeneceğiz, rakibi de yeneceğiz be. Siz kimsiniz be? Ali Turan. Aman Lukoki. Tony. Tony araya saldı. Rienstra, Rienstra, Rienstra. Geç onu Rienstra, geç onu. Geç onu, geç onu ya, geç ya, geç be. Neyse beyler. Ya abi çok puan kaybı yaşadık ya. Ya böyle gitmez bu maçlar. Şampiyonlar Ligi'nde kazanmak istiyorsak yani ligde bir şampiyon olmamız lazım yani illa. Şöyle bir öne doğru attım. Seker sekmedi. Serkan Kırıntılı Konyaspor'un kalecisi. Sen de oğlum. Aferin sana. Aferin oğlum. Bravo Saymak. Saymak şimdi. Sayıları saymak. Moro. Oo bir kastı, öyle bir kastı. Evet, kilit bir pas ama offside. Dedim offside diye. Yani o topa gitmesi imkansız onun çünkü Mehmet Uslu. Sissoko. Abi bu maçı almamız lazım ya. Ya hayır ya. Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya. Ya berabere ya, berabere bari ya. Abi bugün niye şanssızım ya?
Yapma, yapma ya, yapma. Yeter bu puan kayıpları ya, yeter ya. 11. sıradayız ya. Abi yapma artık, yeter ya. Gençler bir saniye hemen videoyu durdurup geliyorum. Ya da durdurmayacağım. Bu videoyu çok durdurdum. Geldim beyler. Ne yapalım şimdi? Gençler bu video bu kadar olsun. Çok kötü gittik yani. Bir galibiyet bile yok. Neyse bu kötü gidişatımızı düzelteceğiz. O Şampiyonlar Ligi'ne katılacağız. Bizi şu an kimse şampiyon olacak demiyor ama biz herkese yanıltıp şampiyon olacağız gençler. Kimsenin karnına falan kalmayacağız. Hiç üzülmeyeceğiz hadi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.